Arkası yarın.
Müfettiş 3. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Gogol'dan radyoya uyarlayan Kani Gülen. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Kayıt ve montaj Mustafa Özcan. Program Yönetmeni Bahattin Apak. Rusya'da küçük bir şehre müfettiş gelecektir. Ancak kimse bu müfettişin kim olduğunu bilmemektedir. Şehrin valisi, hastanenin, postanenin ve okulun yöneticileri tedirgin bir heyecan ve telaş içindedirler. Kusurlarının, beceriksizliklerinin ortaya çıkacağından ve Sibirya'ya sürgün gideceklerinden korkmaktadırlar. Tam bu sırada birileri valiye gelerek müfettişi bir otelde gördüklerini söyler. Bunun üzerine vali, tedbirli ve teftişe hazır olmaları için talimatlar verir.
Bu arada katibe kızların çamaşırlarını kurutmak için mahkeme salonuna astığı ipleri de kaldırtın.
Ben ne yapayım Vali Hazretleri?
İvan Kuzmiç, siz de derhal postaneye gidin. Müfettiş rapor yazıp da postaya verecek olursa göndermeden evvel açıp okuyun. Sonra da bana rapor edin.
Ya bana kalırsa müfettiş raporundan çok aşk mektuplarını okumak daha zevkli oluyor Vali Hazretleri. İsterseniz birkaçını size okuyabilirim ha?
Zevzekliğin sırası değil Kuzmiç. Hayatımız aşk mektuplarına değil, müfettişin hakkımızda yazacağı raporlara bağlı. Hemen işinizin başına koşun.
Hemen gidiyorum efendim.
Svistimov, arabam hazırlandı mı?
Evet efendim, kapıda bekliyor.
Aşağı in. Hayır dur gitme. Evet in. Yok hayır inme. Polis komiserine gelmesi için emir vermiştim. Niye gelmedi? Nerede kendisi?
Karakolda. Fakat kendisi bir iş görecek vaziyette değil.
Niye?
Akşam vodkayı biraz fazlaca kaçırmış da ondan. Kendisini bu sabah yarı baygın bir halde küfe içinde getirmişler. İtfaiye gelip üstüne su dökmesine rağmen ayıltamamışlar.
Oh, olamaz, buna inanamıyorum. Şehrimize müfettiş gelmiş. Polis komiserimiz küfe içinde. Müfettiş görecek olursa ne deriz?
Tarlada yeni yetişen bir ürün dersiniz olur biter.
Kes zevzekliği de çabuk sokağa koş.
<laughs>
Hayır dur. Derhal bana kılıcımla yeni bir şapka getir. Hadi Dobçinski, biz de gidelim.
Anton Antonoviç, müsaade ederseniz ben de geleyim.
Hayır Bobçinski.
Siz iki kardeş ne zaman bir araya gelseniz hır çıkıyor. Hem zaten araba üçümüzü almaz.
Ziyanı yok. Ben tabanvay giderim. Yalnız maksadım kapı aralığından bile olsa onu biraz görmek.
Buyurun efendim, kılıcınızla şapkanızı getirdim.
Derhal git ve bana bir manga polis getir. Dur bekle. Allah kahretsin. Bu kılıcın kını paslanmış. Mendebur uşak. Valisinin kınının paslandığını görüyor da temizlemiyor.
Paslanır tabii, kaç yıldır kılıç kuşanmadınız.
Hayvan herif, mazeret mi bu? Savaşa mı gidiyorum ki kılıç kuşanayım? Senin işin ne, akşama kadar yan gelip yatmak mı? Kının paslanmaması için ille de kılıç kuşanmam mı gerekiyor?
Ama efendim...
Kes! Konağın diğer hizmetkarlarıyla birlikte elinize birer süpürge alacaksınız. Allah benim canımı alsın ki her sokağa, ta otele giden yola kadar baştan aşağı süpürmeyin hele. O koca dilinizle yalatırım sizlere, yalatırım.
Bir senede bitmez.
Senin ne anaforcu olduğunu bilirim. Masum masum çaldığın gümüş kaşıkları çizmelerine sakladığını bilmiyor muyum sanıyorsun? Dikkat et, ben her şeyi görürüm. Tüccar Cernev'e ne yaptığımı hatırlıyor musun?
Yo, hatırlamıyorum ne yapmışım ki.
O sana elbise için 2 arşınlık kumaş verdi. Sense bütün topu kaldırdın. Dikkat et, çaldığın rütbenle mütenasip olsun. Hadi git şimdi.
Ne emredersiniz efendim? <laughs> İşte komiser geliyor. Küfeden çıkmış. <laughs>
Beni çağırtmışsınız Anton Antonoviç. Bir durum mu var?
Kahrolasıcı herif, bu halin ne Stefan İliç? İnsan bu yaptıklarınıza akıl erdiremiyor.
Ben ne yapmışım ki vali hazretleri?
Daha ne yapacaksın be adam? Vodkayı içip küfeyle gelmişsin karakola.
Doğru. Ama niye küfeyle geldim bir sorun hele.
Niye küfeyle geldin?
Araba bulamadığım için.
Beni dinleyin Stefan İliç. Petersburg'dan bir müfettiş gelmiş.
Yakalamamı mı istiyorsunuz?
Saçmalamayın. Ne yakalaması yahu? Herif müfettiş diyorum.
Ha, tamam şimdi anladım. Küfenin içine gel söylemişlerdi. Müfettişmiş değil mi?
Madem duydunuz, gerekli tedbirleri de aldınız mı?
Almaz olur muyum? Bekçi Pikovets'ini adamlarıyla beraber caddeleri yıkaması için gönderdim.
Neden bekçiyle gönderdiniz? Yardımcınız Prokhorov nerede?
<laughs> O da kelle.
Kelle mi? Nasıl kelle? Kelle de ne demek?
Sarhoş demek. Yani hala ayılmadı.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım! Komiser küfelik yardımcısı kelle! Sizin niyetiniz beni Sibirya'ya mı sürdürmek? Yahu şehrimize bir müfettiş gelmiş diyorum size. Adam bütün devlet dairelerini teftiş edecek. Sizleri sarhoş yakalarsa ne der sonra?
En fazla Sibirya'ya sürer. Bir polis için vatanın her yeri kutsaldır.
Beni dinleyiniz Zitavan İliç.
Önce başınızı su altına sokup kendinize gelin. Sonra da yardımcınızın üzerine kova kova soğuk su dökerek ayılmasını sağlayın. Ama ondan önce jandarma onbaşısını çarşıya gönderin.
Neden? Ha, çarşıdan avanta bir şeyler mi istiyorsunuz ha?
Saçmalamayın! Müfettiş buradayken esnaftan avanta mavanta almayın. Alınır mı hiç? Jandarma onbaşısının iri yarı vücudu halkın üzerinde iyi tesir yapar. Müfettiş sokağa çıktığında asayişin berkemal olduğunu görmeli.
O kolay. Başka emirleriniz var mı?
Kunduracının yanındaki harap bostan duvarını yıkınız ve o yerlere tesviye ameliyesinde kullanan kazıklar çakınız.
Hı?
Sağlam kaldırımları söktürün, yolları kazdırın. Bir şehirde ne kadar fazla tahribat varsa o şehrin valisinin faaliyeti o nispette göze çarpar.
Hı hı.
Orası çöplük yığını, unuttunuz mu yoksa?
Oh, bunlar kafam! O bostan duvarına 40 araba kadar çöp atıldığını unutmuştum. Allah kahretsin! Ne pis bir şehir! Oh, şimdi hatırladım. O duvarda bir yazı vardı. Buraya şey yapan eşektir yazıyordu. Onu da hemen silin.
Baş üstüne. Başka efendim?
Şayet gelen müfettiş idare hakkında malumat almak maksadıyla size vazifenizden memnun musunuz diye soracak olursa, evet ekselans, her şeyden memnunuz diye cevap vereceksiniz. İçinizden biri hoşnut olmadığını söyleyecek olursa vay onun haline.
Yok canım, yani sizin gibi validen hoşnut olmayanın aklına şaşarım. Şimdi bak, eğri durup doğru konuşalım vali hazretleri. Ne rüşvetimize karışıyorsunuz ne kisvetimize.
<sighs> Hadi gidelim Dobçinski. Svistunov, aptal aptal yüzüme bakma da şapkamı ver.
Ha, elimde duruyor zaten.
Tamam, ver işte. Hadi gidelim Bobçinski.
Gidelim efendim.
Ah, efendim, Bobçinski ile değil benimle gidecektiniz efendim. Unuttunuz mu?
Tamam. Siz ikinizi devamlı karıştırıyorum. Gidelim Dobçinski.
Gidelim Anton Antonoviç.
Yalnız Vali Hazretleri, kafanıza taktığınız şapka değil, hasır bir sepet efendim.
Sepet mi? Aman Allah'ım.
Sepet taktınız Vali Bey.
Svistunov mendebur uşak.
Sepet.
Şapka yerine sepet vererek valini rezil ettirmek mi istiyorsun sen ha?
Yok efendim yok. Yanlışlıkla sol elimdekini vermişim. Alın, şapkanız bu.
Olamaz.
Sol elindeki mi?
Stefan İliç.
Buyurun vali hazretleri.
Oh, bu ne biçim geğirme böyle? Nefesin sırf alkol kokuyor. Birkaç sefer daha geğirirsen içmeden sarhoş olabilirim.
Sizi dinliyorum vali hazretleri.
Stefan İliç, Müfettiş size fakirler namına yaptırılacak olan ve 5 sene evvel tahsisatı verilen binanın şimdiye kadar niçin inşa ettirilmediğini soracak olursa, İnşaatın bitmesine bir gün kala müteahhidin eksik malzeme kullanması yüzünden çöktüğünden bahsetmeyi sakın unutma.
Unutmam.
Bunun için hemen bir rapor tanzim ettir. Yoksa aptalın biri inşaata henüz başlanılmadığından bahsedebilir.
Hiç merak etmeyin Vali Hazretleri.
Sonra onbaşı Dergi Morda'ya da söyleyin. Asayişin temini için pazılarını pek fazla kullanmasın. Müfettiş gidinceye kadar ötekinin berikinin yüzünü gözünü şişirmesin.
Baş üstüne.
Of, bayılacağım. Hadi gidelim Bobçinski. Yo hayır ya, Dobçinski.
Gidelim efendim.
Durun bir dakika, durun.
Hayır, ben gidiyorum.
Hayır, ben gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Durun dedim size, durun. Stefan İliç, sokaklarda elbisesiz askerler dolaşmasın. Şu pis kışlanın askerleri gömlekleri üstüne kaputtan başka bir şey geçirmiyorlar. Pantolonlarının popoları delik deşik, donları gözüküyor. Hadi şimdi gidelim.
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 Gidelim efendim. Hayır, ben giderim dedim.
Hayır, ben dedim, ben.
Benimle gidecek.
Benim.
Yahu uzatmayın, yürüyün.
Anton! Burada mısın canım?
Baba, bir müfettişin geldiği söyleniyor, doğru mu?
Aa, kimseler yok.
Aa,
Acaba nereye gitti?
komiser Stefan İliç de mi gitmiş? Yandaki odada olmasınlar anneciğim.
Dur bakayım. Uhu! Kocacığım! Antoşa! Anton! Anton Antonoviç! Burada da yok. Gitmiş işte, görüyor musun? Kaçırdık.
Ay, komiser burada diye boşuna mı süslendim şimdi?
Boşuna mı süslenmişmiş? Kabahat senin Maria. Babanı senin yüzünden kaçırdık.
Sen de başına taş düşse benden biliyorsun anne.
Bir saatte hazırlanamadın. Bir genç kız bu kadar ağır mı hareket eder canım?
Sanki sen benden çabuk mu hazırlandın? Gelinlik kızlar gibi bir saat ayna karşısından ayrılamadınız.
Hay aksi şey. Sahi henüz gitmediyse avluda yakalayabilirim onu. Pencereden bakayım. Hah, gitmemiş daha, aşağıda. Antoşa! Anton! Nereye gidiyorsun? Söylesene nereye? Müfettiş geldi mi? Gördün mü? Bıyıkları var mı? Rengi nasıl?
Şimdi sırası değil Anna Antonovya. Bunları daha sonra konuşuruz.
Daha sonra mı? Bu da yeni mi çıktı? Ben sonra istemiyorum, şimdi öğrenmek istiyorum. Yalnız bir kelime söyle ne olur. Gelen bir alay mı? Söylesene!
Ne bileyim canım ne olduğunu. Daha mendebur herifin yüzünü görmedik ki.
Hah! Cevap vermeden gitti. Hele bir gelsin. Bunu onun burnuna fitil fitil getireceğim. Mendebur kız, bunlar hep senin yüzünden oluyor.
Ben ne yaptım ki anne?
Daha ne yapacaksın? Anneciğim bir saniye boyun atkımı iğneliyorum dedin. Bak senin bir saniyen neye mal oldu?
Ama anneciğim.
Sus! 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 Sus, senin yüzünden hiçbir şey öğrenemedim. Senin bu süsün yerin dibine batsın. Küçük hanımefendiye polis komiseri geldi demiyorlar mı? Hemen aynanın karşısına geçiyor, kırıtmaya başlıyor.
Siz bu yaşta kırıttıktan sonra ben kırıtmışım çok mu?
Hah, zavallı! Zannediyor ki polis komiseri ona aşık oluverecek. Salak! Onun seninle alay edebileceğini hiç aklından geçirmedin mi? Boyun atkın yüzünden babanı kaçırdık. Müfettişin nasıl biri olduğunu öğrenemedik.
Ya neden bu kadar telaş ediyorsun anlamıyorum. Merak etme. 2 saat sonra babam gelince her şeyden haberimiz olacak.
2 saat sonra öyle mi? Çok teşekkür ederim. Doğrusu bu pek hoşuma gitti. Nasıl oldu da bir ay sonra daha fazla malumat elde edebiliriz demek fikri aklına gelmedi? En iyisi hizmetçiye sormak. O her şeyi bilir. Haber ajansı gibidir hınzır. Hey! Avdotya! Avdotya!
Buyurun Anna Antonovya.
Birisi gelmiş, duydun mu?
Yo, haberim yok.
Nasıl? Nasıl haberin yok?
Yok.
Aman! Duydun mu Maria? Bu kızı hemen işten atmak lazım. En önemli şeyi dinlememiş. Avdotya, valiyle yanındakiler gittiler mi?
Gittiler Anna Antonovya.
O zaman sen de hemen peşlerinden koş ve nereye gittiklerini öğren. Gelen adamın kim olduğunu, boyu posu nasıldır hepsini iyice öğren. İyice sor, anlıyor musun? Ya gözlerinin rengi nasıldır? Siyah mı mavi mi? Her şeyi öğren. Gel bana haber ver, çabuk git çabuk.
Peki efendim.
Müfettiş adlı oyunun 3. bölümünü dinlediniz. 4. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.